Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından sevilen Emanet dizisinin bir o kadar da çok sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni aşk dolu kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Sizlere özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Sizler de beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım paylaşımlarımın hepsini beğenmiş olursunuzdur. Videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça